Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'nın yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde yepyeni bir ejder çıkartacağız. Burada gördüğünüz gibi reçineye benziyor. İçinde bir tane böcek var. Bu ejderi arkadaşım Kenan'dan konuşurken çıkarttım. İsmini zaten biliyorum. AKKOR ejder. Dur. Ana. Bak. Dur. Lan. Sakın çıkma. Tamam. Yavru hali çok çirkin. Büyümüş hali güzel ama. Beni keşke direkt şu efsaneviye yönlendirmesi. Tamam. Şimdi bir şey tamamladım mı? Tılsımlı ejderler. Karınca varmış burada. Kutu varmış. Filiz varmış. Hipnosestes varmış. Baykuş varmış. Bir de origami varmış. Varmış da varmış. <laughs> Ya. Besleyelim. Dur, önce açıklamanı okuyacağım. Tutkulu bir böcek koleksiyoncusu olan AKKOR ejder nadir böcekleri tutarak, bak gönderme yapmış bunda, nadirliği nadir ya. Vücudunda muhafaza eder ve sonradan arkadaşları için sergiler. Bu eğitmen bu hobiyi ne kadar hoş bulsa da böcek yemeğin iğrençliğini unutmamaktadır. Tamam. Anam yedirmeyecektim, gel ya. Heh. Zıplıyor mu? Yok, zıplayamıyor da. Büyümüş hali zıplayabiliyor mu? Gel. Zıplayabiliyor mu bu kadar? Yok. Bu halinde hantal. Ama büyük hal çok iyi değil mi ya? İçinde böcek var. Tamam. Seni besledik. Şimdi şu bizim emekleri 32 seviye yapacağım. Tamam. Şunları toplayalım. Şunu alalım.
Haydi bismillah. Tek bir amacım var. Kristal abimizi almak. Bundan sonraki bir ay boyunca full bunu deneyeceğim. Bir ay. Çıkmazsa artık canımız sağ olsun. Neyse deniyorum. Şey yavrulama müziği değişmiş. Tın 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 tın. Tamam, bana ödülümü ver. Tamam. Al. Şunu bir alalım. Ya da video dışı diğer destansı falan ejderle de deneyebilirim. Öyle bir olasılık da var. Evet ya, önce bir destansı birkaç tane ejder yapalım. Sonra kristale atılalım. Çünkü şansımız artıyor öyle yapınca. Ha, bu arada şu an gereksiz bir şey göstereceğim. <laughs> Bu gereksiz değil. Bu değil. Bunu aldım. Bu da gereksiz değil. Ama belki merak edenler vardır diye şuradan göstereyim. Ejderlerim, ejderlerim. Tamam. Bu arada Tyrant element de geldi. Şey. Element değil, nadirlik. Tyrant nadirlikte şu an ejderim yok. Şey. D. Benim destansı nadirlikte elde ettiğim ilk ejderi göstereceğim size. Ajan. Şaka şaka. Ajanı tabi elde ediyorum da ondan önce elde ettiğim keçi değil ya. Keçiden önce hatırladım. Harpia ilk elde ettiğim şey destansı ejder. Biraz gereksiz bir bilgi ama yine de söylemek istedim. Neden bilmiyorum. Ha, yetiyor mu? Yetiyor mu? Yetiyor mu? Lütfen yetsin. Ve hayır be. Yetmiyor. Kahramanca iyileşme şeyini yapacağım bu arada.
Akkor çok güzel duruyor. Pop art'ı da buraya koyacağız. Hilekarı da şuraya koyacağız. Amaçlarım bunlar yani. Ha, biraz da şunları toplayalım. Sonra da videoyu bitirelim. Hadi çıktı mı? Yoksa oyun mu kasıyor diyecektim, oyun kasıyormuş. Şu. Taşın altına koymuşsunuzdur. Evet, taşın altına koymuşlar. Son iki. Şöyle. Hadi be. Hadi be. Neyse, video bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay. Ha, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bir de açıklamanın Discord'a gelmeyi unutmayın. Klanımız bu. En oyundan şu koddan arkadaş ekleyebilirsiniz. Bay bay.